Sevgili dostlar, merhabalar. Önce güzel bir dörtlü hediye edeyim. Gönül ne saray ister ne taç. Sadece baklavaya muhtaç. Ölümden yana korkumuz yok. Tek korkumuz baklavasız kalmak. Kıymetli dostlar, zaman zaman dostlarımız soruyor. Süt ne işe yarar? Sütle bir ağız temizliği yapıldıktan sonra gerçek Gaziantep baklavasının fıstığını, rehasını, doğal yüzde yüz pancar şekerinin o lezzetini çok daha güzel hissediyorsunuz. Bu arada yeni bir uygulamamız daha var. Şehrimizde güzel esnafımız sevgili Ali Ofluoğlu kardeşimiz Onur Ticaret paylaşımlarını gördük. Kayıtsız kalamadık. Bakır demliklerimizi de artık masa servislerimize katmış bulunmaktayız. Çayımızı böyle daha lezzetli, daha sıcak, böyle daha bir otantik havada sizlere sunmaktan zevk alıyoruz. Evet, ne diyorduk? Baklavayı ters çeviriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm.